Neyse
Ne var böyle güncel haber? ATV
Kapışamayacaksınız. Evet.
Abi üstte.
ATV ana habere çıkmışım ama çok kırıldım. Yani
Sen habere çıktıktan sonra Roblox kapanma haberi de geldi yani.
Ya niye kırıldım biliyor musun? Abi kesmişler ya.
En iyi yerinde kesilmiş.
Düşüş sürüyor. Türkiye
Ya en iyi yerde kesilmiş abi ya. Senin seste ne var? Şu an sesim nasıl geliyor? Yeni ses kartına taktım ya mikrofonu. Acaba değişik mi geliyor?
Ayarı yaptık ya, alışık değillerdir.
Ya internette bir sorun var.
Tok geliyor.
Aynen. Tok geliyor onu.
E tamam güzel, tok geliyorsa.
Size ayarlarını biraz arttırırsak iyi olur.
E tok gelsin. Çok kötü sesin abi. Allah Allah.
İyi abi sesin.
Abi çok iyi, çok iyi sesin.
Güzel güzel, ikinci yayın alışılır.
Eskisi daha iyi değildir. Bunun ayarını yapamamışızdır daha. Belki de. Neyse, boğuk mu geliyor? Ne, onun ayarını yaparız ya.
Senin hep abi en iyi yerlerini kesiyorlar bak.
Kriptoda kara pazartesi.
Geliyordu.
İstatistik Kurumu Temmuz ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Bugün ve enflasyon Temmuz'da %3,23 olarak gerçekleşti. Yıllık enflasyonsa
Babama nasıl anlattım biliyor musun haberi? Baba dedim kripto para piyasalarıyla alakalı dedim yorum yapmıştın dedim, onu almışlar. <laughs> Adam ne hadi ya diyor.
%61,78'e gerilemiş durumda. Ve dünya. Dünya bu sabah kriptoda kara pazartesiye uyandı. Amerikan istihdamında düşüş yangının ilk kıvılcımı oldu ve 1 milyar dolar buharlaştı. Peki Asya, Avrupa ve Amerikan borsalarını da etkileyen fırtına nasıl durulacak? ATV Haber araştırdı.
ATV Haber araştırma. ATV benim yayınımı izlemiş. Ya iki tane Twitter hesabı takip ettim. Boğalar dedi geliyor. Bak orada kesmişler. Tamam eyvallah. Allah belasını versin diyorum orada. Dedi bayraklarla İspanya'da mı?
Fet
İspanya'da mıyız orası çocuğu diyorum orada da. <laughs> Orayı da kesmişler. Orijinali ben isterdim ki orijinali paylaşılsın. Ama geliyor yoksa? Yemezler.
Aha.
Yemezler. Biraz daha çıksın satıp olup gideceğim bu piyasadan ya.
Bu da patlamış abi.
Bitcoin'ini artık ya. Çok özür diliyorum arkadaş, kusura bakma küfür ettim ama. Yeter ya. Bu ne oğlum? 15 milyon görüntülenme diyor.
Evet.
Her düştüğünde oluyor abi ya.
Ama bu piyasa her inip çıktığında bu video patlıyor. <laughs> Kripto kripto yeter ya koyayım. İçerideyim ya. 2,5 senedir içerideyim. 2,5. Ya iki tane Twitter hesabı takip ettim. Allah belasını versin. Boğa geliyorlar dedi. Boğalar dedi geliyor dedi. Bayraklarla İspanya'da mıyız?
Neyin boğası geliyor? Gelmedi. Gelmedi boğa falan gelmedi. 2,5 senedir zararın da zararındayım. Zararın karındayım. Bilmem neredeyim. Giriş noktama gelip çıkacağım gideceğim ya. Vallahi çok oturmayacağım ya.
Çıkamadım biliyor musunuz? <laughs> Hala içeride benim tuttuğum coinler falan silinmiş gitmiş amına koyayım.
Giriş noktama ben buraya girdiğim noktaya geri gelsin piyasa.
<laughs>
Ondan sonra boğaya mı gidiyor, dinozora mı gidiyor, anasının mı nereye giderse
Anasının amına mı gidiyor?
Buralar koyulacaktı işte abi ya.
Buralar abi ATV buralar koyulması lazım ya.
Evet.
Çok ayıp.
Asıl tepki burada yani.
Yani anladın mı? <laughs>
gitsin piyasa. Boğa mı geliyor yoksa?
Eyvallah Ercan abi. Sağ ol. Yani elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım para piyasalarını. Şu an kripto ne durumda bilmiyorum. Niye telif atıp çekiliş yapmadın? Oğlum ne diye telif atayım ki? Beni kullanmışsınız oraya koymuşsunuz diye telif mi atılır?
Benim logomu da sansürlemişler abi.
Harbi mi?
Vallahi.
Dava aç Ali sen.
Bir Cimer'e yazayım ben ya.
Ya kriptoyu ben artık anladım abi. Bir dakika sesim. Şuradan bir ayar çekmem lazım sesime. Ses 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 ses. Heh tamam. Kriptoyu ben artık anladım abi. Belli dönemlerde yükselecek, belli dönemlerde düşecek. Ona yapacak bir şey yok.
Abi hep bir savaş haberinden sonra çakılıyor böyle, hep bir haberden sonra.
Abi böyle yani. Bu kriptocular zaten artık bunu anlamışlardır. Bunun başı sonu ortası yok yani. Bu bir yolculuk yani, anladın mı? Sürekli bir yoldayız. Boğalar geliyor, gelin. Ayılar geliyor, saklanın. Anladın mı? Bu böyle devam edecek. Ben anladım. Artık ben anladım bunu. Bu hobi gibi oraya attığı para kimse umurunda olmayan insanlar tarafından böyle takip edilmesi gereken bir şey yani. Yoksa insana ömür törpüsü yani burası. HCN Elif abone olmuş. Çok teşekkür ederim.